Herkese merhaba, Deva House'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün yeni bir açılımla devam edeceğiz. Ee, burç açılımı olmayacak. Geçenlerde rica edenler oldu. Ee, aklınızdaki kişiye bakar mısın <laughs> diye. Tabii ki bakarım. Ee, bu kolektif bir açılım olacaktır. Hepinize uymayabilir. O yüzden her zamanki gibi uyan kısımları alınız, uymayan atınız lütfen. Ee, dilerim güzel enerjiler sersin bize kartlarımız bugün. Um, evet, aklınızdaki kişiye odaklanmanızı rica edeceğim. Ee, belki bir dileğinizi tutup sonunda dileğinize bir cevap da alabilirsiniz. Ee, öyle. Videoyu e, beğenecek olursanız e, çok sevinirim ve abone olursanız da gerçekten çok memnun olurum. Peki. Hazırsanız başlayalım. Aklınızdaki kişi ne durumda? Thank you Spirit, thank you Aphrodite, thank you Universe. Please show me the person on my collective's mind. Please show me the person on my collective's mind. Okay, ee, bir takım sıkıntıları var. Parasal sıkıntılar olabilir, blokajlar olabilir, ee, bir çıkmazda sanki veya kafasını çok meşgul eden bir durum var. Ya sizinle ilgilidir ya da genel bir problemdir. Ee, hesap kitap e, karışıklığı olabilir, para sıkıntısı olabilir, hmm, geciken kağıt kürek meseleleri olabilir. İletişimsizlik de olabilir. Yeah, tekrar geldi. Ee, sanki bir şeylerin konuşulması, bir şeylerin anlatılması gerekiyor. Ee, onun için bir emin olmayabilirsiniz veya karşı taraf. Bu aklınızdaki kişi e, platoniğiniz olabilir arkadaşlar, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir veya genel bir arkadaşınız da olabilir. Kendinize göre uyarlarsınız. Bir mesafe, bir uzaklık hissettim. Ee, belki de haber alamıyorsunuz veya istediğiniz kadar yakın olamıyorsunuz bu insana. Veya tam tersi. Unutmayın ki bu karşılıklı bir e, açılımdır. Justice tersine geldi.
Bir haksızlık var ortada. Bir haksızlık. Ee, ya karşı taraf size bir haksızlık yapmıştır veya siz bu kişiye bir haksızlık yaptınız ve o kişi bunu derinden hissediyor yani. Veya olmak üzere. Evet, unutmayın ki bu şu anki durum olabilir veya önümüzdeki süreçteki durum olabilir. <sighs> Thank you Spirit, thank you Aphrodite, thank you Universe, thank you Stardust. Please show me. Please show me the person on my collective's mind. Thank you. A Four of Cups, Eight of Wands, The Devil, Ten of Wands. Evet, bir haksızlık olmuş ve bu kişi bir şeylerden soğumuş. Ee, ve bunu e, çok net belirtecektir size. Veya direkt size değilse bir şekilde belirtecektir. Bu haksızlığın ona ne kadar koyduğunu. <laughs> Ee, bu adaletsizliğin, haksızlığın, kendisine bir yanlış yapıldığını hissediyor bu kişi. Bu direkt sizinle ilgili de olmayabilir. Belki de e, kendi özel hayatında bir takım sıkıntılar yaşıyor ve e, bu sebepten çok girişken olamıyor mesela. E, Queen of Pentacles, The Hierophant. Evet, bunu mutlaka dile getirecektir veya siz duyacaksınız. Bu kişi neden bu halde, neden bu kadar sessiz, uzak, mesafeli, umursamaz, değişik, belki de değişmiştir hafiften yani ee, size karşı. Ee, bir türlü mutlu edememişsiniz bu insanı veya edemiyorsunuz. Ya ulaşamıyorsunuz ya da mutlu edemiyorsunuz. Ee, olayları istediğiniz kıvama getiremiyorsunuz. Evet. Şimdi şeytan kartı ve Ten of Wands yan yana, e, pardon, değnek onlusu. E, bir şeyler çok e, saplantılı biçimde istenmiş ve onun e, cezası çekiliyor. Onun e, o isteğin, o e, arzunun, o inadın e, şeyi çekiliyor yani. E, ağırlığı hissediliyor sanki onun e, yükünü yaşıyor gibi. E, King of Wands. Um, Ama ne olursa olsun bu kişi Nine of Swords ve ya Two of Swords. Ee, ne olursa olsun bu kişinin bu e, direnişi, bu isteği, The Devil, şeytan kartı çok tehlikeli bir karttır aslında. Ee, insana anormal şeyler yaptırabilir yani. E, haddimizi bilmeyebiliriz bu kart çıkınca veya e, istemememiz gereken şeyler isteyebiliriz. Ee, şimdi The Devil kartı ve bu dediğim gibi yan yana e, bir şeyleri inat etmiş ve onun yükünü ağır taşıyor yani. Ee, bir hatanın, bir anlık bir e, bir işin, bir girişimin e, stresini, yükünü, karmasını çekiyor gibi. Ee, biraz e, sağlık açısından da pek iyi değil sanki. Ee, biraz böyle e, yorgun, bitkin e, ama az kalmış yani sanki artık bir kurtulacak bu bu yükten. Ee, ama diretmesinin sebebi sanki biraz da e, cebiyle alakalıymış. Sanki ucunda bir kazanç varmış ve bu yüzden bu yola girmiş bu kişi. Aslında istediği için değil belki de. E, ileriye yönelik büyük bir kazanç elde etme ümidiyle veya garantisiyle belki de e, bu şeytanlığı, bu <laughs> anormalce şeyi yapmış olabilir mesela. Ama zamanla çok büyük bir yük olmuş ona. Çok yorulmuş yani, bir bıkmış artık bitsin diyor yani. Ee, artık çekmek istemiyorum bu her neyse. E, çünkü ben artık istediğim kıvama e, geldim, tamam. Daha bir şey istemiyorum yani, bu kıvam yetiyor bana. E, bu ödül yetiyor bana gibisine. E, bu sizinle ilgili olabilir tabii ki veya kendi özel hayatıyla e, ilgili olabilir. <clears throat> Şimdi bu kişi evli olabilir e, veya e, hazırda hayatında bir düzen, e, aşk hayatında bir düzenli olabilir, iş hayatında bir düzenli olabilir, e, çevresinde çok tanınmış, çok önemsenen birisi olabilir mesela, popüler birisi de olabilir bu. E, ben çok görmüyorum popülarite burada ama e, çevresinde belli bir konuma gelmiş, belli bir em, belli bir duruşu olan birisiymiş mesela. Eee, ve bu durum e, sanki biraz e, değişecek. Şöyle değişecek. Am, size karşı olan hevesi çoğalıyor gibi. Eee, size karşı olan eee, merakı, eee, onu bir tetikliyor yani ve bu sebepten eee, normalinde çok böyle eee, derli toplu davranması gerekirken King of Wands haline geliyor. Yani çok emm, yön, bayağı yön değiştiriyor bu kişi. üç yüz altmış derece dönüyor mesela. Aaa, tavırlarında dönüyor, yanlış anlaşılmasın. Eee, mesela çok böyle düzgün bir aşk hayatı, düzgün bir sevgi, eee, pardon <laughs> sevgili diyecektim. Özür dilerim, öyle demek istemedim. Eee, çok düzgün bir aşk hayatı, düzgün bir iş hayatı, eee, güzel bir, eee, ne bileyim sevgi dolu bir eee, yuvası vardıysa bunu bozmak için bir uğraşacak gibi. Yani nasıl uğraşacak, ne demek istiyorum? Eee, sanki biraz da siz sebep olacaksınız. Yani bir eee, yan heves. Eee, yani normalde e, yapmayacağı şeyleri eee, yapacak. Artık ilgisini mi çekiyorsunuz? Artık eee, yavaştan bir aşk mı başlıyor size karşı? Bir ilgi alaka mı başlıyor? Bir arkadaşlık mı başlıyor? Her neyse. Eee, yani anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Böyle süper wow'ken birden bir bozuyor yani biraz kendini. Bir kademe düşüyor yani. Eee, ve aslında bu durum eee, çok da iyi olmayacak kendisinin açısından. Nine of Swords ve Three of Swords. Eee, çok sıkıntılı bir süreç onu bekliyor olacak. Çok üzüntülü bir süreç onu bekliyor olacak. Dediğim gibi ben bir evlilik ve bir resmiyet seziyorum burada. Eğer aklınızdaki kişi evliyse veya hayatında birisi varsa e, sizinle kısa bir flört, sizinle kısa bir görüşme, bir tanışma, e, ne bileyim bir şeyler hayal, hayal etme. Böyle hani olur ya, anlık hayal ederiz. Aa, bu kişiyle olsaydım nasıl olurdu falan filan diye. Yani hepimiz yapıyoruz bunu zaman zaman. <laughs> Emm, gerçi ben yapmadım. Neyse. <laughs> Ama yani birçok insan yapıyor demek istiyorum. Am, böyle bir e, bir şey yaşadıktan sonra maalesef sanki e, cezası biraz ağır olacak gibi. Bu, bu arkadaş kimse yükü bir türlü azalmıyor ya. Yani siz ona biraz e, yasak mısınız? Evet, biraz yasak mısınız siz bu kişiye?
Çünkü e, böyle bitince ben, benim aklıma ilk gelen ve hissettiğim evliliği de bitecek, ilişkisi de bitecek, durumu da kötüleşecek, sağlığı da elinden gidecek. Yani her şey çok iyiyken birden adam fenalaşıyor yani. Sıfıra düşüyor, hatta sıfırın altına. E, zihinsel ve fiziksel olarak. Um, Evet, sanki bir takım bir şeyler hani alttan alttan yürütmek ister gibi sizinle ama e, bu büyük bir yük haline geliyor ve e, ama sonunda istediği belki de e, şu anki hayatındaki e, kişiden görmediği şefkati sizde görecek. Görmediği ilgiyi, alakayı sizde görecek. E, görmediği aşkı, hissetmediği, daha önce hissetmediği o hevesi, o um, yeniden doğmak gibi bir his olur ya, belki onu sizde hissedecek ve o yüzden bir takım inecek yani tronundan. Ee, evet. Biraz yasak elma olayı gibi geldi bana. <laughs> Ya sizin açı, açınızdan ya da onun açısından ama e, bir komplikasyon var yani. Açalım. Evet, kimlerle e, muhatap olabiliyor olabilir oluyor olabilirsiniz. Ay nedense bugün konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Ee, terazi burcu olabilir. Oğlak burcu olabilir. Ateş burcu yoğunlukla var. Koç, aslan, yay. Aa, yani hemen hemen hepsinden, her elementten var, elementten var burada. Ee, burçlar önemli değil aslında. Hikaye önemli. Ee, böyle bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Veya dediğim gibi aklınızdaki kişi bu tarz bir şeyle karşılaşıyor olabilir. Size yönelik. Evet, devam edelim. Please give me more information about this situation. Thank you, Spirit. Thank you, Aphrodite. Thank you, Universe. Ee, ben bir anne figürü de görüyorum acaba. Ee, bir anne figürü yaşça sizden büyük olan birisi de mi var acaba olayın içinde? <laughs> Veya belki de haberdar olan birisi. Ee, belki de danıştığınız birisidir. Kim bilir? Bir anne figürü var. Ee, Bu eziyetinizi veya karşı tarafın eziyetini gören birisidir bu. Ve bir yardım eli uzatmak ister gibi. Please give me more information. Thank you. Bir iletişim kopukluğu yaşıyorduysanız e, bu mutlaka düzelecektir. Ya, karma. Dediğim gibi bir şeylerin <laughs> cezasını çekiyor gibi arkadaş maalesef. Valet de Pentacle. Quatre de Pentacle. Şimdi ektiğini biçtikten sonra biraz böyle e, bir parasal e, kazanç da elde ediyor nedense. E, ve bunu sımsıkı tutuyor yani. Sanki okey benim elimde bir bu kaldı, bunu da kaybetmeyeyim gibisine bu arkadaş. Evet, sanki böyle dünyası e, yıkılmak üzere. Aa, ay bu kimin hikayesi ise Allah kolaylık versin. Gerçekten bir dibe batma var yani. Dikkatli olun arkadaşlar. <laughs> Çünkü e, ya çok iyi giderken her şey birden süper iğrenç oluyor yani. Bu ne? Deux de bâton. Bir kaçma isteği, uzaklaşma isteği, bir um, kimseyle muhatap olmama isteği. Böyle. E, tabii bu durumdan sonra bu. Trois de Pentacle. Başka yerde arıyor çaresini. Başka yerde arıyor sanki. Neyse, e, neyin karmasını yaşıyorsa arkadaş, e, sanki uzaklaşmak istiyor. Yani onu orada bırakıp yeni işbirliklere, yeni e, tanışmalara, yeni bir hayata doğru adım atmak istiyor. As d'épée. Evet. E, yeni yenilik peşinde. Quatre de bâton.
Ah. Ya bu kişi gerçekten ya evlidir ya da evlenmek üzeredir veya gerçekten güzel bir stabilitesi var yani hayatta. Ah, l'étoile, le soleil, <laughs> le pendu ve as de bâton. Peki. L'étoile et le soleil. Yıldız ve güneş yan yana. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çok zıtsınız. Çok zıt karakterlersiniz. Ee, biriniz gündüz, biriniz gece. Biriniz karanlık, biriniz açık. Ee, biriniz olgun, diğeri daha çocuksu olabilirsiniz. Ee, biriniz daha mantıklı, diğeriniz daha maceracı. Ee, çok farklısınız arkadaşlar aklınızdaki kişiyle. Ve bunun da farkındasınızdır büyük ihtimal ve karşı taraf da farkındadır. Belki de bu yüzden çok bir araya gelinemiyor. Ee, sanki bu kişi burada, siz buradasınız henüz. Lütfen yanlış anlamayın. Ama bir far, bir, e, bir statü farkı var yani. Bir konum farkı var. Evet. Le pendu ve as de bâton. Ee, bu isteğinizi, bu hevesinizi veya karşı tarafını tekrar düşünecek. Sanki zamanı değil gibi veya dediğim gibi bir yasak aşk olayı var. Sanki böyle bir zamansız bir sevgi var. Zamansız, biraz e, uygun olmayan, e, ne bileyim yükü sanki ağır olacak bir şeyler var. Ve siz de bunun farkında olabilirsiniz. Karşı taraf da bunun farkındadır veya olacaktır. Ve siz de o yüzden bir araya gelme olayı yok. Sadece burada bir e, sanki bir adım atılacak bu kişi tarafından ve aslında bilinçli atılıyor bu adım ama çok şeyi riske atıyor bu kişi ve sonunda elinde bir şey kalmıyor gibi. Ya ortaya çıkacak bu her neyse. Kendinize dikkat edin. Ee, sanki ucu tabii ki size de biraz dayanır. Umarım dayanmaz ama e, sizin okumanız olduğu için e, bu kişiden bir adım gelebilir size. Am, ama e, sanki atmasa daha mı iyiymiş kendisi açısından.
Sizin için değişen pek bir şey yok gibi. Ben daha çok karşı tarafın enerjisini aldım açıkçası ama tabii ki bunu kendinize göre de yorumlayabilirsiniz. Ee, doğru zaman değil. Doğru ilişki değil duyuyorum. Do- doğru bir beraberlik olmaz yani bu. Evet. Okey arkadaşlar. Bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve ah, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, belki birkaç yorum yazarsanız e, çok da memnun olurum. Ee, tabii ki bu video, video ile alakalı olsun yorumlar lütfen. Ee, başka herhangi bir yorum kabul edemem, kusuruma bakmayın. Ee, direkt silmek zorunda kalırım çünkü e, o kadar da geniş değil, değil mi? Ee, evet, kendinize çok iyi bakın. Ee, bütün güzellikler sizinle olsun ve bir sonraki görüşmemizde, e, videomuzda pardon, görüşmek üzere. Hoşça kalın.